Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartezyen çarpım kümelerinde problemlerle birlikteyiz. Bakalım ilk problemimiz x 2x eksi 1 3y artı 5 eşittir 9 ve 17'yeymiş. Sıradakilerin eşitliğini sağlayan x ve y için x çarpı y kaçtır diyor. Şöyle önce yazalım. Hani demiştik ya, birinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Bizim bu bir kuralımızdı. O zaman 2x eksi 1 eşittir 9 ve 3y artı 5 eşittir 17. Bu bir buraya artı olarak geçer arkadaşlar. 2x eşittir 10. Buradan da x arkadaşlar 5 olarak bulunur. Bu 5 buraya eksi olarak geçer arkadaşlar. 3y eşittir 14. Y de buradan arkadaşlar 4 bulunur. Bize çarpımı istediği için x çarpı y eşittir 5 çarpı 4'ten arkadaşlar 20 olur. İlk sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuza bakalım. A kartezyen B 1, 2, 1, 3, 2, 2, 2, 3 olduğuna göre A ve B'nin elemanlarını yazın diyor. O zaman diyelim ki A, diyelim ki B. Arkadaşlar demin ki kuralımız neydi? Birinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Bu kuralımız bizim için çok önemli bir kural. O zaman birinciler hep A. Yani A'da 1 var ve 2 var arkadaşlar gördüğünüz gibi. B'de de geri kalanlar yani 2, 3, 2, 3 yani 2 ile 3 de B'dedir arkadaşlar. Geçelim 3. sorumuza. A'nın eleman sayısı 20, B'nin eleman sayısı 6 ise A kartezyen B artı B'nin eleman sayısı kaçtır diyor toplamı. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bulmuyor muyduk? A'nın eleman sayısı gördüğümüz yere yaz çarpı B 6, yani burası 30 oluyor. Burası da 6'dan arkadaşlar 36 buluyoruz. Dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. A, X asal rakamlarmış. Ve bunların kartezyeni de 36'ymış. B'nin eleman sayısını soruyor. O zaman A'nın elemanlarını bulalım. A eşittir. Asal rakamlar arkadaşlar 2, 3, 5 ve 7'dir arkadaşlar. Yani demek ki kaç tane var? 4 tane var. 4 çarpı B'nin eleman sayısı eşittir 36'ymış. O zaman B'nin eleman sayısı da arkadaşlar buradan 9 olarak bulundu. Zaten de bunu istiyordu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kartezyen çarpım kümelerinin problemlerini yaptık. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.